Belaya her inanan sabreder, nimete sıddıklar sabreder. Bela geldi, tahammül edersin, yok dersin, boynunu isyan etmezsin, durursun. Fakat nimet geldikten sonra azmazsan insansın. Anlatabildim mi? Ekseriyetle nimet geldikten sonra azar. Ahlak insana nimet geldikten sonra azdırtmayan müessesedir. İlk yaptığım tarif, dikkatle dinle. İmanı belaya sabrettirir. Sıkıntıya sabrettirir. Bu kolay nispeten. Yok ya, nispeten kolay. Hüner, nimete sabretmek. Nimet geldikten sonra azmamak. Anlatabildim mi? O sabrın manasını da azmamak için hiçbir refahın temelli olmadığına, nâmütenahi gitmeyeceğine iman etmek, her şeyin emanet olduğunu anlamak, bunun sahibi hakikisi var demek. O vakit azmaz.